Local variable listesi ve görünüm şeklinin değiştirilmesi. Herhangi bir P O U'yu açtığınız zaman program yazmış olduğumuz kısmın üst kısmında local variable ile alakalı bloğu görüyorsunuz. Buraya dikkat ederseniz bunun iki farklı şekli mevcut. Ya tablo şeklinde görebilirsiniz ya da text, text görünümü şeklinde oluşturup bunu bu şekilde görebilirsiniz. Şimdi bazen kullanıcılar buradaki butona yanlışlıkla basmak suretiyle örnek e, tablo şeklinde variable oluşturmaya alışkanlığı olup daha sonrasında bunu text'e getirdikten sonra variable'ları oluşturma yerini e, arama gibi bir duruma düşebiliyorlar. Buradaki sağ taraftaki butona basmak suretiyle görünüm şeklini özelleştirebileceğinizi özellikle belirteyim. Şimdi tablo şeklini aldıktan sonra variable oluşturmak için bakın burada insert'a bastığınız zaman variable, yani normal bir değişken oluşturalım ve ismi start olsun. Start diye bir bool değişken oluşturduğumuz zaman bakın aynısını text görünüme geçtiğiniz zaman da bir variable listesi var. End var'la bunu kapatıyoruz ve arasına da e, değişkenlerimizi yazıyoruz. Örnek data sıfır diyelim. Data sıfırımız da double integer bir değişken olsun burada. Şimdi variable'ın da sonunu e, noktalı virgülle ayırıyoruz. Dikkat ederseniz şimdi tabloya geçtiğimiz zaman da bunu burada görebiliriz. Yine aynı şekilde bir tane daha data bir oluşturalım. Data birimizde retain olsun, yani kalıcı olsun. Bu durumun ayrımını peki nasıl gerçekleştiriyoruz? Örnek data tipimiz burada e, bu sefer real olarak tanımlayalım. E, burada text görünümüne geçtiğimiz zaman bakın artık iki bölüm oldu. Var ve end var'ın arasında biz artık normal değişkenlerimizi tanımlıyoruz. Var retain ile end var'ın arasında da yine kalıcı değişkenlerimizi tanımlıyoruz. Böylelikle iki farklı modu kullanmak suretiyle local variable listesinden de variable'larınızı oluşturabilirsiniz. Yine buraya ekleyeceğiniz herhangi bir butonda örnek veriyorum. Acil stop diye bir e, değişken oluşturduk. Bunu otomatik declare ettiğimiz zaman bakın o da yine buraya otomatik geliyor. E, yine text görünüme geçtiğiniz zaman da burada acil stop'u da gözlemleyebilirsiniz. Yani otomatik declare etmiş olduğunuz local variable e, düzeltiyorum, e, P O içerisinde çalışırken oluşturmuş olduğunuz bütün local variable'lar da zaten bu sayfanın içerisinde gelmekte.